Evet değerli dostlar, ben Alex Ev Ümit Yücel ve bugün 01.02.2024 ve Adana Kralımızla beraber, kıymetli eşiyle beraber, Fafa'yla beraber Adana'mızın güzel bir mekanı Sokumcu'dayız ve gelip karnımızı doyuracağız. Ama çok doyurmak istemiyoruz. Akşam da yemek, bir yere davetliyiz. Ayıp olmasın diye. Sokumcu'nun hemen şefimiz bize yemeğimizi getiriyor mu acaba? Allah'ını seveyim senin, harikasın sen ya.
Buyurun.
Şöyle ben bir gösterebilir miyim abi yemeği? Şöyle. Bu neyliydi bu?
Zahterli tavuk sokum.
Bu zahterliydi. Bu neyliydi?
O da acı kaşarlı tavuk sokum.
Oo, acı kaşarlı tavuk sokum. Üstad yakından al biraz istersen bizi. Yemeği al şöyle görsünler. Evet aşkım, sen de şöyle kralım. Nasıl gördün?
Tabii krala layık.
Allah Allah. Krala ve arkadaşlara layık bir yemek yapmışlar. Teşekkür ediyoruz. Bu arada hemen ben şu videomu alayım abi. Durdurmayalım, alayım. Bu güzel mekanın sahibi.
Emre abi.
Sizi tanıyalım.
Merhaba abi. Emre ben abi.
Emre. Hayatım bizi bir çeker misin?
Evet.
Tabii ki.
Emre kardeşim, yerin hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ ol.
Senin gibi yüreği güzel bir insanın böyle güzel bir mekan olması.
Hoş geldin. Sağ ol abi.
Bu kardeşimizi tanıyalım.
Teşekkür ederim.
Ben Enes, sokumcunun kralıyım.
Sokumcunun kralı. Bir de içeriği bir göreyim ya. Ben içeriği de bir görelim değil mi değerli dostlar?
Tabii buyurun.
Bir bakalım içeride neler var. Ustamı göreyim, ustamı görmesem olmaz, görmesem olmaz. Ustam, bu güzel yemeği sen mi yaptın bize?
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ertuğrul ben.
Ertuğrul.
Evet. Burada yeniden yemekleri ben yapıyorum. Size sunuyorum.
Ve şurada yapıyorsun galiba.
Evet.
Oo, süper. Evet, oldukça nezih ve güzel bir yer değerli canlar. Bir yerin kocaman olması değil, bir yere çalışan insanların yüreğinin kocaman olması daha önemli diye düşünüyoruz. Yüreği kocaman insanlar topluma çok faydalı olan insanlardır.
Nasıl yiyeceksin ya?
Evet, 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 sohbet de güzel.
Aynı şimdi bu aynı.
Oo, bu da yeme diyor, beni yanımda yat diyor.
Bu acılı. Tamam. Bunu da buraya vereceğiz. Alın siz bunu.
Evet, evet. Takas mı yapıyorsunuz?
Evet evet. Sen yenge al bundan.
Takas mı yapıyorsunuz?
İkisini de sen oraya koy.
Evet.
Biri acılı.
Evet, nasıl istiyorsanız öyle yapın. Paylaşalım.
Bundan.
Ben abi.
Evet, evet.
Şunların ikisini buraya koy.
Evet bir tamam öyle yaptım.
Ya. Arkadaşlar yemek o kadar güzel ki artık paylaşamıyoruz yani. Biraz daha şimdi yemek için var ya aramızda cengaver çıkacak. Sizleri seviyoruz. Alex Ümit TV izlemeye devam edin diyoruz. Cillop TV'den ayrılmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücutunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar ve eksik olmasın diyoruz.
Sterlincikler eksik olmasın diyoruz.
Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.